Selam arkadaşlar. İlk öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben RonselBuyes. Bugün arkadaşlar bir ada inşa et oynuyoruz. İlk öncelikle arkadaşlar ada inşa edeceğiz ama size bir şey söyleyeceğim. Bugün bu yani benim video çektiğim tarihte Kurban Bayramı var. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. İyi bayramlar geçirdiniz. Kaç lira harçlık topladığınızı yorumlara yazarsanız yani iyi olur. Günün sorusu diyelim. Yani normalde günlük video çekmiyorum. Boş ver arkadaşlar. Öyle soru sordum. Yazarsanız güzel olur. Ben bakarız. Evet arkadaşlar, ben biraz oyuna bakmak için girdim. Yani biraz baktım. Biraz geliştim. Yani birazcık geliştim. Arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle bunları kırıyoruz. Bence oyunun grafikleri gayet güzel. Kesinlikle kardeş. Burada arkadaşlar mine'ımız var. Mine'ları kırıyoruz. Yani taşlar. Madenler diyelim. Burada bir merdiven inşa ettik. Burada testere değirmeni var. Testere yapabiliyoruz. Burada tekrar burada da odunlarımız var arkadaşlar. Bunları kırıyoruz. Ben bunları da kırdım. Yani güzel bir tycoon. Gelişelim. Gidelim. Hem kırmışken burada 15 tane tahta, 50 tane odun. Ben çok zorlamaya gerek yok. Hemen ben şunu yapayım. Vardır elimde o kadar. Yani 2 tane tahtaya ihtiyacım var. Hemen zanaat etten yapıyorum. Yaptım ve şimdi 6 tane olmuş bu arada. Aa, Mencin diyor. Lumberjacks. Olabilir. Ha, işçi alıyoruz. Dur, param yok şu kadar. Kaç param var? 60 manım, aman altınım var. Bakayım. Oo. Bir tane daha oduncu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Buna kaç dedin? 75. Bakalım. Evet, şimdi bu kesiyor arkadaşlar bizim yerimizi. Oha, bu ne? Ha, daha fazla veriyor. Çok, hem altın da veriyor. Bu çok iyi bu arada. Şuraya doğru genişleteyim. Hem daha iyi olur. Şuradan alayım 10 tane. Şimdi yetiyor mu abi? Oo, tamam, burada işte taşlar falan var. Bayağı iyi burada. Burada güzel bu arada.
Evet arkadaşlar, şimdi oraya doğru işaret etti bize. Ha, bu burada açılmış. Burası da açılabiliyormuş. Arkadaşlar. Şimdi bu adamı yönlendirdi bizi. Bir konuşalım. Bir şey satın alabiliyor, satabiliyor. 5 dolara corn seed yani mısır alabiliyoruz. Tohum. Ben şimdi gerek yok. Bir şeyler satabiliyoruz galiba. Az önce bunu gördüm zaten aynen. Bunu alıyor. Ama 1 dolar yetmez. Bence yeter. Aa, burada altın şey var. Bu bayağı iyi. Hem şey para kazandırıyor. Hem de taş. Hem de iki katı taş. Aynen. Şimdi burada şey istiyor. Şunları alayım da. Şunu da alayım. Yetiyordur param. Buraya bir şey dikebiliyoruz değil mi? Aynen. Aa, çok güzel lan. Hepsi ha, tamam. Bu zamanla büyüyor. Tamam. Şimdi corn seed alabiliriz bence. Mantıklı olabilir. Alalım. 3 tane varmış şimdi. 3 tane aldım. Bu ha, bunlar Robux'u. Aynen, bizde olan tomato seed var. Bunlardan da bir tane, ha, paramız yokmuş lan. Paramız var zannediyorum. Bu ne? Tüccar bir satı. Ha, tüccar alabiliyormuşuz. Ama Robux'lu, bence Robux harcamaya gerek yok. Aa, tamam. Bunlar ne? Bunlar ha buğday. Buğdaylar arkadaşlar. Şimdi buğdayları topluyoruz. Aynen, buğday da alacağız şimdi. Bu aa, ek mantığı var. Çok mantıklı lan. Şimdi arkadaşlar biz bir tane egg açtık. Burada da hayvan mı koyabiliyoruz? Ha. Bir arkadaşlar şu paramız varsa eğer bir şey yapalım diyeceğim. İşçi alalım istiyorum. Güzel olur. Zaten odun kasıyor bu arkadaş. Arkadaşa biz de yardımcı olalım. Ama arkadaş herhalde sadece burada mı kasıyor? Level 2 gerek yok arkadaşlar. Bir ikinci işçi almak daha mantıklı geliyor şimdi hesapladığımızda. O yüzden hiç gerek yok bence. Şöyle hemen taşlarımızı kıralım. Bu arada birazcık mısırımız varken onları da bir yere harcayabiliriz. Tam şurada tam yetmiyor ama biraz dur kasılalım yetişsin ya. Merak ettim oradan ne açılacak.
Evet, şunları hemen kırıyoruz arkadaşlar. Alıyoruz. Yeter şu an ya. Bu ne? Aa, bu ne? Oğlum bu ne? Allah Allah, bu ne lan? Hemen arkadaşlar alanımızı buradan da genişletelim. Tahminim var. Yani hani burada saman var ya. Samanla alakalı bir şey olabilir diye düşünüyorum şu an. Tam fikrimi açık etmeyeceğim de. Dur oğlum. Şunu 60 yapalım bari. Heh. Şimdi arkadaşlar bunları koyalım. Buraya ne açılacak bakalım. Aynen. Ekinlenerek mısırları topla diyor. Bizim ekin buradaydı. Ha, mısır ekliyor. Dur, bizim bu ne diyor? Bir saman bir Oo, bayağı iyiymiş. 14 altın diyor. Koyunumuzu koyamıyor muyuz biz? Yere falan koyamıyor muyuz? Şunları almıştık. Şunları ekelim harbi. Bunlar elimize kaldı çünkü. Şuraya yetişir. Ha, şuraya ekelim arkadaşlar. Aynen, bu mısırlar biraz hızlı büyüyor. Bak bu yavaş büyüyor. Şuradaki odunumuzu kıralım. O sadece yukarıya kırıyor herhalde arkadaşlar. Taş da lazım oluyor. Taş da kıralım biraz. Evet. Aa, çok hızlı büyüdü lan. Ha, saman bunlardan oluyor tam. Yo. Satmaya geliyoruz büyük ihtimalle. Oha lan. Tanesi 10 dolar da. Yani mısır başka bir şey yarıyor mu onu merak ettim. Abi samanı nasıl yapacağız? Hayvanlar balyaları yedikten. Tamam, onu söyledi zaten de üstünde yazıyordu. İlle sattıracak ya. Ben başka bir şey bakıyordum. Şunu onu satmayalım da. Tamam. Aa, bu arada rozet vardı. Şu 91'e yeni bir işçi alalım. Bu arkadaş o altın. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir de ne aldık? Aynen taşçı aldık. Bu da işinin başına gitsin. Aynen şu an bayağı güzel oluyor. Şunları da ben kırayım.
Şurada açılacak bir yer vardı. Onu da açalım. 100 şey istiyormuş. Hemen 100'ü yaparız değil mi? Yaparız. Hemen bunu iyileştirdikten sonra bir şey daha yapacağım. Oha, tuğla istiyor. Tuğlayı nereden alacağız? What is this? <laughs> Ne yapalım? Aa, şey alacaktım. Doğru. Tohum alacağım. Onları da ekeyim. Bir yandan ben işimi görürken onlar da işini yapsın. Bu ne? Merak ettim. Aa, dur şunu alalım da. Bu lazım. Şunu merak ettim. Bu ne arkadaşlar? Bunu herhangi bir yere koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Buraya koyayım. Koydum. Bu bir şey mi üretiyor? Bir şey yapıyor ama bakalım. 3 dakika diyor. Orada kereste de yapalım. Evet. Şunları açmayı unuttuk. Açalım hemen buraları. Kır kanka ya. Biraz yavaş mısın ya? Bayağı yavaşsın hem de. Hızlı. Aynen artık. Niye ben buraya geldim ki? Vay. Taşımız 160 olmuş. Hiç taş kullanmadık zaten de. Baltayı yükseltebiliyoruz. Bizim arkadaş yükselsin de ben kereste alayım biraz. Abi. Keresten var mı? Yeterli mi? Yes, yeterli. Artık bambu ile tuğla istiyor. Zaten tuğlayı görmüştük. Bambu. Ama tuğlanın da üretildiği yeri görmedik daha. Aa, taş baltamız var lan. Minecraft serüveni gibi. Oo. Hemen şuraya devam edeceğim. Şuradakileri de kırayım. Taş balta taş kazma diye geçiyor herhalde bu. Çünkü kazmam da taştı. Yoksa kazmaya taşla başladık. Onu da hatırlamıyorum da. Şuraya doğru genişliyoruz arkadaşlar.
Abi saman balyası istiyor da. Ben daha saman balyası bulamadım ki. 125 tane istiyor. Hemen toplayalım. 150 tane oldu. Hemen bunları da koyalım. Sonunda arkadaşlar ya. Saman yapıcı. Hemen balyamızı yapsın da bir yandan şu ne lan bu? Ha, tavuk doğru. Abi şunları koyalım. Tavuk vardı. Tavuk. Bir tane saman balyasına onu da tavuğu, ha tavuğu buradan koyacağım. Tamam. Tavuk nereye gidiyor ya? Tamam, şimdi anladım. Burada ne var? Bir dakika. Ha, burada evcil hayvanlarımızın şey, tamam, sıralaması var. Mantıklı. Karakter atladı. Wow. Yanlış yere tıkladım galiba. Belli oluyor zaten de. Ha, burada ne var? Bir K topla. Hı. Arkadaş davet et filan diyor. Bir dakika arkadaşlar, geldim. 2 dakika işim çıktı. Hemen şuraları da açalım. Zaten arkadaşlar. Aa, buraya gerek yoktu aslında zaten. Çünkü zaten bunu daha yetiştiriyoruz. Hemen şu arkadaşlara danışalım da bir şeyler alalım ya. Paramız yok. Satın al. Kaç altınımız var? 30. Herkes kendi bütçesine kadar arkadaş. Diyor.
Tamam. 80 160. Tamam. Bize verilen her şeyi aldık abi. Şuraya hemen hızlı olsun diye şuraya yapıyorum. Aa, bu ne? Oğlum güzel bir şey lan. Şöyle aynen bir dakika. Şunları biraz bunlardan toplayacağım. Yani şu an bittiğinde çok fazla olacak. Biz de o yüzden biraz daha yer açalım. Yetmedi. Odun yetmedi. Abi tuğlayı nereden alacağız ki? Tuğlanın yeri yok şu anlık. Biz bu taraflara doğru devam edelim o yüzden bence. Buranın odun miktarı da düşük. Biraz ben kırayım da. Bu arkadaş kıramıyor. Odunsuz ağaçtan gelmiş. Ağaçsız odun. Dur bunları da kırabiliyoruz. Bunları da kırsak ya. Hani biraz mantıklı düşünelim. Hem de bunlar 2-2 veriyor. Daha mantıklı. Hemen keselim odunları. Arkadaşlar tamam. Yeni yerimiz hayırlı olsun. Hemen şurayı açabiliyorum. Bakın 90 küsürdü yani. Bu ne? Hamur. Olur. Bir şey çakıp kazabiliyoruz ama ne olduklarını anlayamadım. Bu arada ben tavuğa bakmaya gideceğim. Bize şu an bir yararı var mı? Ya da var mı zararı? Oo, bu lece common bunlar hiçbir fark yok ki bunlar. Sadece biri parlıyor. Peki kaça alırsın kanka? Oo, o ne la? Kardeşim harbiden çok fark varmış ya. Biz bilmiyormuşuz. Abi bunu alamıyoruz. Bir tane şundan alacağım abi. Bir tane bundan alayım. Diğerlerini full mısıra basayım bari. Zaten bunu alamıyoruz. Mısır da alamıyoruz. Tamam. 80 paramız var. Hemen aldıklarımızı ekelim abi. Bir tane de domates almıştık. Domatesimizi de hemen şöyle ekiyoruz. Bu ne abi? Doğru. Bunu en başta vermişti ve hala çıkmadı. Hemen burada saman balyası yapalım da şunları alayım. Saman balyası bitmiş. Biraz fazla saman balyası yapalım abi. Dur 500 diyor. 500 altın yok ki.
Dur. Hemen saman balyası yapalım da bizim tavuk bize sövmez. 30 tane yapacak. Hemen biz de biraz alalım. Bunlardan da. Dur, 3 tane saman balyam varken hatta 4 oldu. Şunları şuraya koyayım da tavuk aç kalmasın. 5 tane olmuş. Biraz abi saman balyası yapalım da. Ondan sonra zaten saman balyası tamam. Şu an 50 tane oluyor. 300 tane buraya koyabiliriz. Tavuk yedi zannettim hepsini bir anda var ya. Ne ara yedin diyecektim. Şunları biraz toplayalım arkadaşlar. Topladık. Tamam. Buradan gidebiliriz artık. Yukarıları az geliştirdik bence. Son zamanlarda full aşağı ilgileniyorum. Dum yani. Şunları da keseyim de. Hemen. Abi bize kürek verdi. Kürek ile çekiç verdi. Bunlar ne işe yarayacak? Bunları satabiliyor muyum peki? Bir bakayım da. Kanka alır mısın? Hayır, satılmıyor da. Ne ki bunlar? Ya ne işimize yarayacak? Oğlum ben buraya bir makine koymamış mıydım? Pahalıya aldığım bir makineyi. Hemen biraz da bunlardan yapalım. 114 tane gelecekmiş. Zaten elimizde bayağı odun oluyor da. Şunları koyalım zaten. Tuğla. Oğlum tuğlayı nasıl üreteceğiz? Ha, bir tahminim var. İşte orayla alakalı da. Lan biraz odun kır ya. Beceriksiz bu adam arkadaşlar. Herkesi işe almayacaksınız işte. Oo, bu ne? Arı kovası inşa et. İnşa et. İnşa et. Çiçekler var. Aa, çok mantıklı. Artık bal mı satacağız? Abi şöyle aynen adayı bayağı geliştirdik. Bu bayağı büyük bir ağaç bu arada. 5 tane. Aa, arımız yok ki bizim. Arımız olmadan hiçbir şey yapamayız. Şu 50 tanesini koyayım şuraya da. Bak burada bunu al diyor.
Buraya bir şey dikeceğiz gibi geliyor ama bana. Şurayı ben bir daha gideyim. Oo, 54 tane şu an bir samanımız olmuş. 55 oldu hatta. Bu arkadaş yesin bakalım, 57. Aç kalmasın. Ondan sonra ben zaten şey yaparım. Bir daha ekerim. Onun %90 olmuş. Şuraya doğru da genişletelim. Zaten elimizde 15 varken. Aa, bu gereksiz oldu lan. Burayı açmamıza gerek yokmuş. Aynen şöyle genişlettik. Şu satıcı amcaya gidecektim ben. Hemen gideyim de. Ne satıyor şimdi? Şundan alayım. Arı da alayım. Arıya da ihtiyacım var. Paraya ihtiyacım var. Bir de parayı unuttuk. Paramız yok. 79 Robux. Biraz pahalı değil mi kardeş buna? Pahalı bence. <laughs> Lan tavuk hadi ya. 2 saat ye şunları. Kaç istemişti bu arada? 120 yeter mi? Yeter. Nasıl alamıyoruz ya? Elimiz yer kapasitesinden dolayı mı? Ekelim abi. Mısır güzel oluyor ya. Aa, altı mısır. Legendary mısır daha iyi de. Satıldı mı? Arkadaşlar anlamadım ki ya. Görüşürüz diyorum. Oğlum bu ne lan? Bugün de gece oldu. Bu arada biraz tamam. Tavuk. Tavuk ne yapıyorsun tavuk? Hemen. Ben şu tuğla mantığını anlamadım. Onun dışında sıkıntı yok zaten. Hemen şuradan buraya geliştirdik zaten bayağı. Mesela bunu kazınca ne oluyor? Oo, mantıklı olabilir. Evet, şimdi bir deneyelim şimşekli ağaçlara. Mesela bu elektrik ne oluyor? Onu çözemedim şu an. Ben arı alacağım mesela. Arı alalım. Şunu da gelmişken keselim de. Arıyı niye yağlamıyoruz ki? Bu ne?
Bence bayağı geliştik. Evet, şöyle başladığımız yere geliyorum. Arkadaşlar size merhaba. Kafa gidik benim, boş verin. Görüşürüz. Bu videodan bu kadarlık olsun arkadaşlar. Bir daha bu Tycoon'un devamını isterseniz çekeriz. Sadece 10 like yeterli. Gelmeyeceğini biliyorum. Öylesine söyleyeyim zaten. 10 like gelirse ikincisini çekeriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.